Merhaba, ben Tavit Nisanyan. Bugünkü videoda size fotoğrafta istenmeyen şeyleri kaldırmayı göstereceğim. Öncelikle fotoğrafı açıyoruz. Mesela bu fotoğrafta arka plandaki şu tablo ve şu lambayı kaldıracağım. Kolaylaştırmak için CTRL artı yaparak fotoğrafı büyütüyoruz. Birazcık sağa alıyoruz. Bir saniye mouse'um. Sonra Stamp Tool'a geliyoruz. Pattern Stamp kesinlikle değil. Stamp. Clone Stamp'e geliyoruz. Sonra yani tablo biraz büyük olduğu için bunu büyütüyorum. Hardness'ı orta bir yerde olsa daha hoş olur tabii. Sonra alt tuşuna basıp alta basılı tutup çekiyorum ve bırakıyorum. Bu mesafeye ayarlıyor. Bakın yani şu artı ve yuvarlak arasındaki mesafe. Ve siliyorum. Tabii şu an epey kolay bir yerde gösteriyorum ama yani bunu da karışık bir duvar veya bir sivilce silmek için yüzde yaparsanız epey daha zor olur. Tekrar alta basıp buraya doğru da çekiyorum ve bunu da siliyorum. Uzun süreli yaparsanız karışır. O yüzden kısa kısa tık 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 yapmaya çalışın. Şu an biraz küçültmem gerekiyor. Ondan sonra yani olduğu gibi ama eğer yeterince inandırıcı bulmuyorsanız şuradan Burn Tool'a gelip exposure'ını ve hardness'ını düşürüp üstünden birazcık çizerseniz bakın yani bütün şey gitti. O da olmuyorsa Brush Tool'a gelip hardness'ını ve opacity'sini yine düşürüp altı tıklayıp herhangi bir yere tıklıyorsunuz. Aynı renk oluyor ve şöyle siliyorsunuz. Yani alta tıklayıp mesela buraya tıklarsanız kırmızı çizer. Buraya tıklarsanız mavi çizer. Anladınız mı? Yani bunu sivilce silmek için falan da kullanabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. İyi başarılar. Görüşürüz.